Herkese selamlar. Bugün masamızda Brezilya futbolunun en ateşli rekabetlerinden biri var. Santos ve Corinthians arasındaki o kritik maç. Ama durun, bu bildiğiniz derbilerden biri değil, hayır, bu kez çok daha fazlası var. Gelin bu eksiklerle dolu derbinin taktiksel derinliklerine birlikte inelim. İşte bu söz var ya, aslında bütün hikayeyi tek cümlede anlatıyor. İki takım da o kadar kritik, o kadar önemli eksiklerle sahaya çıkıyor ki bu durum neredeyse maçın kendisinden daha büyük bir olay haline geldi. Yani bu sıradan bir derbi değil, bu bir nevi eksikler derbisi. Ve bizim de bütün analizimiz tam olarak bu temel üzerine kurulu olacak. Peki bu derbi neden bu kadar büyük? Önce bir sahneyi kuralım, değil mi? Yani bu takımların geçmişine ve ligdeki şu anki hallerine hızlıca bir bakalım. Çünkü bu maçın üzerindeki o devasa baskıyı anlamanın yolu tam olarak buradan geçiyor. İşte rekabetin o meşhur adı, Clásico Alvinegro, yani siyah-beyaz derbi. İki takımın da renkleri malum ve bu hikaye, düşünün, ta 1913'te başlıyor. 100 yılı devirmiş Brezilya futbolunun en damar, en köklü rekabetlerinden bahsediyoruz. Rakamlara bir bakın, ne kadar devasa bir rekabet olduğunu anında görüyorsunuz. Tam 354 maç. Dile kolay. Evet, Corinthians'ın 140 galibiyetle kağıt üzerinde ufak bir üstünlüğü var ama o 102 beraberlik ne demek biliyor musunuz? Bu maçların her zaman kan gövdeyi götürdüğü, dişe diş geçtiği anlamına geliyor. Peki tarihten bugüne gelelim. İşler nasıl? Valla iki taraf için de pek parlak değil. Santos ateş hattının hemen üstünde 16. sırada, resmen can derdinde. Corinthians deseniz, 12. sırada ama kimse halinden memnun değil. Sürekli bir istikrar arayışı, beklentilerin altında kalmış bir performans. Yani demem o ki iki takımın da bu 3 puana sudan çıkmış balık gibi ihtiyacı var. Bu da tansiyonu arşa çıkarıyor tabii. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere, analizimizin tam merkezine. Nedir bu? İki takımda da akıl almaz sayıda inanılmaz önemli oyuncuların olmayışı. Şu listeye bir bakar mısınız? Bunlar hani ya işte rotasyon oyuncusu sakatlanmış falan değil. Bayağı takımın direkleri yok. Santos'ta hücumu yöneten, golü koklayan adamlar Neymar ve Tiquinho Soares yok. Corinthians'a bakıyorsun, durum daha da fena. Savunmanın komutanı Torres, kaledeki güven Souza, sol koridorun sahibi Bidu hepsi dışarıda. Bu ne demek? Takımların bütün oyun planı, bütün kimliği temelden sarsılmış durumda. Peki bu kriz ortamında ne yapacaklar? Gelin önce Santos'a bakalım. Teknik direktör Juan Pablo Vojvoda'nın elinde nasıl bir plan var? Bu kadar önemli hücumcusu yokken golü nasıl bulmayı düşünüyor? Şimdi Vojvoda dediğimiz zaman akla hemen ne gelir? Agresif, rakibi boğan bir ön alan baskısı ve sürekli hareket halinde akışkan bir oyun. Adamın bütün derdi topu bir an önce rakip kaleye dikine götürmek ve özellikle kanatlarda adam fazlası yaratarak rakibi boğmak. Yani oyuncudan çok şey isteyen oldukça yorucu bir tarzı var.
Peki bu plan sahada nasıl işliyor? Genelde 3 aşamalı bir hareket görüyoruz. 1. Geriden sakin sakin, planlı bir şekilde çıkıyorlar. 2. Orta sahayı hızla, dikine paslarla geçiyorlar. Ve 3. Bam! Top kanatta, orada yarattıkları sayısal üstünlükle rakibi gafil avlıyorlar. Bütün olay bu. Rakibin ayarlarıyla oyna, sonra kanattan darbeyi indir. Neymar gibi bir dev yoksa sahneye kim çıkacak? İşte gözler bu iki isme çevriliyor. Bir yanda 6 golle takımını sırtlayan Alvaro Barreal, diğer yanda oyunun beyni, yaratıcılığın adresi Benjamin Rollheiser. Bütün hücum organizasyonu bu ikilinin ayaklarına bakacak. Yükleri ağır, hem de çok ağır. Santos'un hücum planı bu. Peki karşılarında ne bulacaklar? Gelin şimdi madalyonun diğer yüzüne, Corinthians'ın o meşhur savunma problemine bakalım. Ama bakın, bu sorun eksiklerle başlamadı, bu zaten kanayan bir yaraydı. Şu ekrandaki rakama dikkat. Eksi 1.6. Bu basit bir sayı değil. Bu Corinthians'ın bu sezonki karnesi aslında. Gol beklentisi farkı bu. Peki ne demek bu Allah aşkına? İşte olayın özeti tam olarak bu. Bir takımın gol beklentisi farkı negatifse bu şu anlama geliyor. Rakibe verdiğiniz gol şansları sizin yarattığınız gol şanslarından çok daha net, çok daha tehlikeli. Yani olay ah be şanssızlık falan değil. Bu sistemde, savunma kurgusunda temelden bir çatlak olduğunun en net matematiksel kanıtı. E şimdi düşünün, zaten temeli çürük bir binanız var, bir de üstüne temel direkleri söküyorsunuz. İşte Corinthians'ın durumu tam olarak bu. Az kalecin, az stoperin, az sol bekin yok, zaten alarm veren bir savunma, şimdi B planıyla, C planıyla sahada olacak. Bu zayıflık artık tehlikeli bir boyuta ulaşıyor, resmen rakibe davetiye çıkarıyorlar. Peki tablo bu kadar karışıksa, bu kadar çok parça eksikse bu maç nerede kopacak? Hangi bireysel mücadeleler, hangi taktiksel savaşlar galibi belirleyecek? Gelin o kilit noktalara bakalım. İşte size maçın kilit noktası, belki de kırılma anı. Bir tarafta Santos'un en keskin kılıçları, kanatlardaki Barreal ve Rollheiser. Karşılarında kim var? Corinthians'ın yama gibi duran yedek bekleri Angieri ve Matezinho. Bu tam bir mismatch, yani bariz bir avantaj durumu. Santos bu koridoru delip geçerse maçı da büyük ihtimalle cebine koyar. Savaş sadece kanatlarda değil, tabii asıl kapışma sahanın merkezinde olacak. Tam bir felsefe çarpışması izleyeceğiz. Santos o meşhur çift pivotuyla, yani Schmidt ve Z. Rafael'e adeta bir duvar örüp senin oyununu bozarım, kaptığım topla da canını yakarım diyecek. Diğer yanda Corinthians, elmas şeklindeki orta sahasıyla merkezi ele geçirip top bende kalacak, oyunu ben kuracağım diyecek. Bakalım kontrolü seven mi kazanacak yoksa kaosu seven mi?
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gelin artık sonuca doğru gidelim.
Şu grafiğe bir bakın, hani hep savunmaları çok zayıf diyoruz ya, işte bu onun belgesi. İki takımın da kalesinde gördüğü gol beklentisi, yani XGA 33'ü geçmiş durumda. Bu ne demek? Kalelerine gelen toplar sürekli büyük tehlike yaratıyor demek. İki savunmada istatistiksel olarak SOS veriyor. Ve bir de şu faktör var, aman dikkat. 4.37. Bu neyin nesi derseniz, maçın hakemi Flavio Rodrigues de Souza'nın sarı kart ortalaması. Maç başı neredeyse 4,5 sarı kart. Bu inanılmaz bir rakam. Yani hakemimiz kartını göstermekten hiç çekinmiyor, derbinin ateşiyle birleşince ne olacağını siz düşünün. Peki tüm bunları alt alta koyunca ne beklemeliyiz? Bence ortaya çıkan tablo çok net. İki tarafın da kevgire dönmüş savunmalarıyla bol pozisyonlu, kaotik, gitgelli bir maç bizi bekliyor. E bu ne demek? Bol gol ve o hakemle birlikte bol kart demek. Sonuç tahminine gelirsek, Santos kendi evinde oynamanın ve kanatlardaki o ezici üstünlüğün avantajıyla en azından kaybetmeyecek gibi duruyor. Beraberlikte iade seçeneğiyle bir adım önde diyebiliriz. Ve kapanışı o en can alıcı soruyla yapalım. İki takım da adeta kırık dökük bir haldeyken bu derbiyi kim kazanacak? Tahtaya çizilmiş ince taktikler mi yoksa sahada o an ortaya çıkacak kaos mu? İşte bu sorunun cevabı bu maçı bu kadar izlenir kılıyor. Hep birlikte göreceğiz.